Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimizin yeni bölümünde Suna ne kadar Abidin'e karşı hisleri olsa da kaderinin önüne geçemeyecek. Kazım Suna'nın Faruk'la evlenmesi karşılığında Yalı'yı isteyecek. Asuman'ın yıkımı bir tek kendisini değil Suna'yı da derinden etkileyecek arkadaşlar. Yaşananlara dayanamayan Halis Ağa kalp krizi geçirecek. Durumu ise ciddiyetini koruyacaktır arkadaşlar. Herkes Seyran'a yüklenecek. Ferit'in deli dolu hali Seyran'ı zor durumda bırakacaktır arkadaşlar. Analiz tahmin videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için hoşça kalın.